Bu sözler gelişigüzel sağdan soldan toplanmadı. Sözlerin önemli bölümü Kahire Üniversitesi'nin kütüphane arşivlerinden elde edildi ve büyük özenle tercüme edildi. Buradaki her bir söz derin anlamlar taşır ve bizlere bilimin, ahlakın ve insan olmanın ne denli değerli olduğunu hatırlatır. Rahat bir yaşam mı sürmek istiyorsunuz? Sürüye yakın durun ve kendinizi içlerinde unutun. İnsanın inancı neyse davranışları ve düşünceleri de odur. Bunlar neyse yaşamı da odur. Ölüm uzaktayken herkes ölmeye gönüllüdür. Yapılan şeyler için pişmanlık zamanla geçer. Ama pişman olurum diye yapmadıklarımız ömür boyu sürer. Erdem insanın kendini bilmesiyle başlar. Mutlu bir hayat, kendi doğasıyla uyum içinde olan bir hayattır. Başkaları hakkında konuşulan bir masaya asla oturma. Çünkü masadan kalktığında sıradaki konu sen olacaksın. Gereksiz laf sokmayı marifet sananlara ahlakça güzel olmak insanın elindedir. Kaybolup giden saatlerini hatırla, onlar sana nasihat olarak yeter. Sana verilmeyeni sana lazım olmayan bil, başkasında imrendiğin sende olmayanı, olsaydı felaket bil. Kötü günde senin için mücadele etmiş bir insana, iyi günde vefasızlık etme. Erdemlerin en büyüğü bilimdir. Hiçbir şey kendiliğinden yok olmaz. Böyle olsaydı var olmazdı. Bir yöneticinin zekasını tahmin etmenin ilk yöntemi etrafındaki adamlarına bakmaktır. Başkalarının ıstırabından rahatsız olmazsan sen insan diye anılmaya layık değilsin. Üç kişi ancak üç özel durumda belli olur. Bilge öfke anında, yiğit savaş meydanında, dost ihtiyaç anında. Bazen de çözüm çözmeye çalışmamaktır. Şehir bir milletin yaşadığı toprakların bir parçası, millet üzerinde yaşanan dünyanın bütün toplumlarının bir parçasıdır. Dolayısıyla o şehrin faziletli olması için filozoflara ihtiyaç vardır. Bir şehrin omurgası bilime yatkın insanlardır.
Kendisine karşı çıkan herkesi yenmek konusunda en başarılı olan kimse, en mutlu kimsedir. Tehlike olmadan asla büyük bir şey başarılamaz. Başkalarının sözünüzü kesmesine asla izin vermeyin, çünkü saygınızı kaybedersiniz. Size güç göstermeye çalıştığı için sözünüzü kesen bir kişiden sakının. Paranın öldürdüğü ruh, kılıcın öldürdüğü ruhtan fazladır. Sevginin kurduğu devleti adalet devam ettirir. İnsan, şüphesiz ki başka bir şey yapmaya zorlanmadıkça önce kendisine kolay gelen yönde hareket edecektir. Çok doğru bir yöntemle çalışmak insanı deha yapabilir. Senden alınan herhangi bir şey için üzülme. Eğer gerçekten senin olsaydı başkasına nasip olmazdı. Ruhunda olan her şeyi başkalarına gösterme. İnsanlar evlerindeki eşyalarını bile başkalarından saklarken kalplerindekini ortalık yere saçmaları ne çirkindir. İki tür mücadele tarzı vardır. Biri yasalara uyarak, öbürü zora başvurarak. İlki insanlara özgüdür, ikincisi hayvanlara. Ama hep ola geldiği gibi ilki yetmediğinden ikincisine başvurmak gerekir. İnsan bazen bir tesadüfle güzel işler yapar. Bazen de bu güzel işleri isteyerek değil, herhangi bir baskı altında yapmış olur. Böylece yapılan işler mutluluk getirmez. Bilgelik en mükemmel şeyin, en mükemmel bilgi ile bilinmesinden başka bir şey değildir. Demek ki mükemmelliğe bir nebze olsun erişebilmek için her insan diğer insanlar arasında yaşamaya ve onlarla ilişki kurmaya mecburdur. Bizde seven üstün ve güzel değil, sevilen üstün ve güzeldir. Bir eylemin ahlaklı olduğunu bilip de ona uygun davranmayan kişi, o eylemin ahlaklı olduğunu bilmeden ahlaklı davranan kişiden daha üstündür. Yalancı bilge kalp akçe gibidir.
Önce doğruyu bilmek gerekir. Doğru bilinirse yanlış da bilinir ama önce yanlış bilinirse doğruya ulaşılamaz. İyi bir insan öldüğünde ona ağlamayın, asıl onu kaybeden topluma ağlayın. Hiçbir şey kendi kendinin nedeni olamaz. Çünkü nedenin kendisi oluşandan öncedir. İnsan iyileştirirken iyileşir, yardım ederken yardım görür, elini uzatırsa bir el uzanır, dua edip isterse bir cevap gelir. İyi bir yara izi en iyi nasihatten daha değerlidir. Ahdine vefakar ol. Dersler her çağda vardır. Tek kusur, insanoğlu hep unutur. Ne zaman tedbirin yolunu tutsam, keder üstüne keder gelir, zincir üstüne zincir. Bizim gibi insanlar buna direnmenin bizi güçlü kıldığını sanır ama bazen bizi güçlü yapan aslında onu bırakmaktır. İnsanlar sakınmasızca bir işe başladılar mı, iyinin tadına bakarken altta yatan zehiri fark etmezler. İki görüşten hangisinin doğru olduğu hakkında tereddüde düşersen, sana sevimli geleni bırak ve nefsine ağır geleni tercih et. Adem, var olması lazım gelen şeyin yok olmasıdır. Cahil şehirlerin halkı ruhen eksik kalmışlardır. Bütün sanat doğanın bir taklididir. Olgun, dengeli bir ruhun ilk belirtisi, bir yerde duraklaması, kendi kendisiyle kalabilmesidir. Kalp, başka bir organdan emir almayan amir organdır. Ondan sonra beyin gelir. Beyin de amir bir organdır. Ancak onun amirliği birincil değil, ikincildir. Nitekim o kalbin emirlerine uyar ve bütün diğer organlara emreder. Çünkü onun kendisi kalbe hizmet eder. Bedenlerin birbirinden farklılıkları sonsuz olduğundan, ruhların da birbirinden farklılıkları sonsuz olacaktır.
İnsan bir fayda vermeyen bir topluluktan ayağa kalkıp gidebilmeli. Her kalp kendi hüznünü kavrar. Anlaşılmayı beklemeyin. Kimi zaman yapılacak en iyi şey bu mesele hakkında konuşmayı bırakmak ve her şeyi oluruna bırakmaktır. Bırakın duygularınız yitip gitsin, bırakın bedeniniz sakinleşsin. İnsanın üç süsü vardır: güzel ahlak, sevgi ve özgürlük. Keşke artık insanlar her şeyi kavrayabilse, hakikat de açık ve kabul edilmiş olsa. Keşke öğretilerimizden hiçbirini değiştirmeseydik. Şimdi hakikati onu öğretenlerle birlikte arıyoruz. Yaralanmaz olan, darbe almayan değil, darbeden incinmeyendir. Mutlu yaşam doğru davranışlardan ileri gelir. Doğru davranışlara da kurallar götürür insanı. Hakikat daima azınlıktadır ve azınlık daima çoğunluktan güçlüdür. Çünkü kural olarak azınlık gerçekten bir fikre sahip olanlardan oluşmuştur. Buna karşın çoğunluğun gücü aldatıcıdır, kalabalığın hiçbir görüşü olmaması anlayışına dayanır. Şimdiki zaman çok kısadır. Hatta öyle kısadır ki hiç yokmuş gibi görünür. Zira her daim hareket halindedir. Akar ve hızla geçip gider, varlığı daha insana varmadan biter. Kendine yer bulamayacak zamanı birine vermenin bir anlamı yoktur. Sana kusursuz görünen bir yol felaketin olurken, tam tersine kusurlu görünen bir yol sana güven ve esenlik sağlayabilir. Yapılan iyiliklerin eski kötülükleri unutturduğuna inanan birey kendisini aldatmış olur. Ne kadar uzun süre bir kadınla yaşarsanız, o kadar çok yalnızlığın aslında bir huzur olduğunu anlarsınız. Korkulmaktan çok sevilmek mi iyidir, yoksa sevilmekten çok korkulmak mı? Benim yanıtım bunların ikisinin de gerekli olduğudur. Ama ikisini bağdaştırmak güç göründüğüne göre birinden biri olmayacaksa sevilmekten çok korkulmak bence çok daha güvenlidir.
Hayatımızın kum saatinden ne kadar çok kum kaçmışsa onu o kadar net görmeliyiz. İnsanlar kendini sevdiren birini mağdur etmeyi, korku uyandıran birine oranla daha az önemserler. Sürekli başarı isteyen her kim olursa olsun davranışlarını zamana göre değiştirmelidir. Bilge kişilerin de hep düşündüğü ve söylediği gibi, kendi gücümüze dayalı olmayan bir iktidardan daha dayanıksız, daha geçici başka hiçbir şey yoktur. İnsanlar uğradıkları küçük zararların intikamını alır ama büyük zararlarınkini alamazlar. Bu nedenle başkasına verilecek zarar, onun intikam almasından korkmayacağınız kadar büyük olmalıdır. Sebebini gevşet, beklentini azalt, tecrübe et ve asla pişman olma. Bazı insanlar zahiri bütün ibadetleri yaparlar fakat kalplerini gözetmezler, içleri kibir, haset, riya doludur. Kalp kırarlar, herkesle kavgalı ve öfkelidirler. Bilmezler ki kötü huy bütün ibadetleri yok eder. Bütün ibadetlerin başı güzel ahlaktır, iyi huydur. Allah bir kulunu severse ona etrafındakilerin gerçek hakikatini gösterir.